Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Tabii ki de Ferdi.
Kerem abi.
Ferdi. Çünkü Fenerbahçeli.
Yeterli mi?
Evet.
Performansı nasıl?
Çok iyi. Fenerli bir insanın kötü olması imkansız zaten. Benim için bu kadar da.
İmkansız mı sizce?
Ay Fener abi, neyini konuşacağım ben Fener'in? Kerem yani.
Kerem Galatasaraylı.
Şimdi hangi ülkeden, dış ülkeden kimi izlemeye geliyorlar? Kerem'i mi geliyorlar, Ferdi'yi mi? Ferdi kim yani? Gibi düşünür insan.
Ben Ferdi yani.
Şimdi Barcelona'ya gol atmış bir adam var karşımızda. Ferdi ile mi kıyaslayacağım ben onu yani?
Biz Barcelona Barcelona ile maç yapmadık. Ben bilmiyorum.
Çünkü siz daha çıkamıyorsunuz oralara, öyle bir problem var.
Ya Ferdi abi yani kesin ve net.
Arkadaş devamlı bomba atıyor.
Hayır, o bana atmaz.
Biz dostuz şimdi, ben ona laf yapmam.
Ferdi sonuna kadar Ferdi görüyorsan. <laughs> O
Evet.
Kerem abi ya, Kerem kimseyle kıyaslanamaz şu anda.
kadar.
Şimdi abi soralım, hangi takımlısın abi? Hangi takımlısın?
Ben takım tarafsızım ben.
Tarafsızsın. Şimdi sana soruyorum. Sen yabancı bir ülkeyle maç yapacaksın. Ferdi'yi mi alırsın, Kerem'i mi seçersin?
Ama sen niye Ferdi dedin ki, bizde o kadar güzel oyuncu var.
Ben objektif bir sorumu soruyorum. Ama genç ya ikisi de o yüzden.
Şu an X'te milli takımın iki oyuncusu olduğu için.
Arda var bizde mesela.
Arda şimdi daha biraz daha.
Evet. Tamam değil vermeyi düşünen
Ben sana bir soru sordum abi.
Tamam. Şunu soruyorum. Şampiyon kim olur?
Trabzon.
Sizce?
Trabzon.
Oldu mu?
Evet.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Ferdi Kadıoğlu abi. Atletik bir insan. Onun harici e, formayı hak ediyor abi. Ben o yüzden Ferdi'yi destekliyorum yani.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Abi aslında Kerem çok yetenekli çocuk. Ama bu son Real Madrid maçında var ya biraz heyecan yaptı ya. Yapmasa daha iyi olacak.
Barcelona maçı.
Aynen öyle. Ben Barcelona Real Madrid diyorum ben, pardon. O maçta heyecan yaptı. Yoksa orada biraz daha ismini duyacaktık. Ama yapamadı abi. Şans.
O yüzden oyun kime?
Aynen. Ben Kerem Kerem diyorum abi.
Yine Kerem diyor.
Aynen.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Ferdi Kadıoğlu. Çünkü gelişim potansiyeli daha yüksek bir futbolcu. Şimdi Kerem de öyle. Ki ikisi de bizim Türkiye'nin değerleri. İkisine de çok değer veriyoruz. Ben fanatik bir Fenerbahçeliyim normalde ama Kerem'i de mesela çok severek izliyorum. Ama potansiyel olarak Ferdi'yi daha potansiyelli görüyorum. Çünkü bileklerine çok hakim. Ve şöyle bir şey var. Şimdi mesela e, Ferdi'yi önceden Vitor Pereira ya da Ersun Yanal zamanında var mıydı? Orayı tam bilmiyorum, yalan olmasın ama Vitor Pereira ileride oynatıyordu mesela. Şimdi İsmail Hoca geldiği zaman Ferdi otomatikman bek oynamak zorunda kaldı. Hücumcu bek. Ve buna da kısa bir süre içerisinde adapte olabildi. Yurt dışı kültürü de var biraz onun. Ama mesela Kerem'in tek bir mevkisi bulunuyor. Ve o mevki üzerinden iyi işler çıkarıyor. Ama değişikliğe Kerem'in mesela ben daha yabancı olacağını düşünüyorum. Ama Ferdi öyle değil. Ama ikisi de on numara topçular.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Abi bir Fenerli olarak ben de Kerem Aktürkoğlu diyorum.
Neden?
Çünkü abi çok güzel top oynuyor. Ferdi yani ondan daha genç, daha eee, Şey yapması lazım yani, oynaması lazım, takıma ayak uydurması lazım. Bazen iyi oynuyor, bazen kötü oynuyor. Ama Kerem her zaman iyi oynuyor. Takımı tek başına oynattırıyor yani. Bir de ileride güzel oynuyor.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Fenerbahçeli olarak ben ikisini de çok beğeniyorum. İkisi de Türk vatandaşı zaten. Bence Ferdi, sebebi de çok farklı pozisyonlarda çok başarılı bir oyuncu yani. Fenerbahçe'ye geldiğinden beri üstüne koya koya devam ediyor. Bence Ferdi.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Bence Kerem. Neden? Çünkü şu an bayağı bir hit bir durumda, yüksek bir durumda. Gerçi diğer futbolcu hakkında pek bir bilgim yok. O yüzden onu söyledim yani.
Hangi takımlısınız?
Ben Fenerbahçeliyim.
Ferdi Fener'de oynuyor.
Ya çok fazla ilgilenmiyorum. Ben sadece futbol oynuyorum, o kadar. Evet.
Siz?
Ben sadece Fenerbahçe, o kadar fanatik değilim ben.
Peki Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Bilmiyorum.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Ferdi Kadıoğlu. Daha iyi top sürüyor abi. Daha iyi oynuyor yani. Ferdi Kadıoğlu yani bayağı tanınan oyuncu yani. Yani bana daha iyi oynayan bir topçu gibi geliyor. Gibi geliyor. Yani Kerem iyi oynuyor.
Kerem iyi oynamıyor mu?
Yani yalan söylemek lazım. Milli takımda bayağı şeyler yaptı. Ama Ferdi Kadıoğlu daha, daha iyi şutlar atıyor bence.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Kerem Aktürkoğlu. Ee, daha üretken olduğunu düşünüyorum ben. Daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Kendine güveninin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ben Fenerbahçeliyim ama Kerem Aktürkoğlu'nu daha çok beğeniyorum.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Tabii ki Kerem Aktürkoğlu. Neden? Çünkü daha iyi oynadığını düşünüyorum. Daha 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 çok kendini geliştirmiş. Ferdi de ona yetişecektir. İnanıyorum.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Yani performans olarak ben Fenerbahçeliyim. Ama Kerem Aktürkoğlu derim. Daha başarılı, daha atik, yani ayak bilekleri daha sağlam bir futbolcu. Daha basık bir futbolcu. Yani seri bitiriciliği var. Öyle bir futbolcu yani.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Kerem tabii ki. Kerem şu an performans olarak e, hem rakam olarak hem de gol asisti olarak daha önde. Ya Ferdi tabii ileride nasıl oldu bilemem ama ikisi de, ikisi de önemli oyuncu A milli takım için. Başarılar diliyorum tekrardan.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Kerem tabii ki. Ya Barcelona maçında yaptıkları, yani Kerem'in bir kalite var, bir kumaş var. Ya Ferdi yeni yeni daha Kerem kadar e, yükselmedi ama Kerem bir kumaş var yani Kerem'de.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Kerem Aktürkoğlu. Son zamanlarda performansını bayağı ilerletti. Ferdi Kadıoğlu'nu daha çok göremedim şey maçlarda. Daha etkili olduğunu düşünüyorum Kerem Aktürkoğlu'nun. Hem Barcelona maçında hem Beşiktaş maçında kanıtladı zaten performansını.
Kerem Aktürkoğlu mu, Ferdi Kadıoğlu mu?
Kerem Aktürkoğlu. Ya daha başarılı bence. Ben oyun tarzını daha çok seviyorum.
Ferdi nasıl?
Ya Ferdi de çok güzel oynuyor ama ben Kerem Aktürkoğlu'nu seviyorum.